Rıza Baba!
Rıza Baba!
Rıza Baba! Baba! Baba!
Baba iyi misin? İyi misin baba?
Ambulans hemen, ambulans!
Ciddi bir şey değil, bir sıyrık.
Ambulans çağırın, ambulans! Ambulans, hemen ambulans!
Duydunuz mu bizi?
Başardık ha?
Evet baba, başardık.
Olay yerine çok acil ambulans. Çok acil ambulans.
Giderek postu deldirdim baba.
Ufak bir şey ya, abartmayın hadi.
Timur bu turdan da hasarsız çıktı ya.
Bu Timur'dan birkaç tane olmasın ya. 200, 300 klonlama falan.
Vallahi kaç tane olursa olsun hapsi boylaması gerekiyor hepsinin.
Bu kızın ciddi tavrını beğeniyorum. Hepinizi toparlıyor böyle.
Açılın.
O da bozulur yakında.
Lütfen kenara, lütfen.
Volki git bak bakalım ne oluyor.
Tamam komiserim. Komiserim, galiba
Evet.
İçişleri Bakanı geliyor.
Ne?
Hadi canım ya.
İçişleri Bakanı.
Dur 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 dur. Dur Düzeltelim.
Konuşma işini bana bırakın ha. Abuk sabuk hareketler yapmayın. tamam
Yapmayız zaten, yapmayız. Tamam tamam.
Sayın Bakanım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurun efendim.
Geçmiş olsun Rıza Müdürüm.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Sağ olun bakanım. Buyurun. Önemli bir şey değil, zahmet ettiniz.
Estağfurullah, hiç olur mu? Bugün yaşıyorsam, daha doğrusu oradaki yüzlerce insan yaşıyorsa sizin sayenizde.
Sağ olun. Ben bir şey yapmadım. Hepsi gördüğünüz arkadaşlar sayesinde.
Sizi de kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Memleketi çok üzüntülü günlerden kurtardınız. Ver bakalım oğlum. Bu sizin için Rıza Müdürüm. Sizin nezdinizde bütün ekibe vermiş olalım.
Sağ olun Sayın Bakan.
Pardon Sayın Bakanım. Alkışlayabilirsek küçük şöyle.
Tabii ki.
Sağ olun. Sağ olun. Meslek hayatımın en güzel hediyesi oldu Sayın Bakan.
Niye müdürüm? Mardin gezisinden ben size ipek atkı getirmiştim ya.
Ben de İzmir'den tulum peyniri göndermiştim. Vay be, yalanmış.
Ben de Adana'dan boğma rakı gönderdim.
Ben size ne demiştim?
Neyse benim de gitmem lazım müdürüm.
Sağ olun bakanım.
Var mı benden bir isteğiniz?
Var Sayın Bakanım.
Dinliyorum.
Ekibimi geri istiyorum Sayın Bakanım. Tekrar onlarla birlikte çalışmak istiyorum.
Tamam, müsteşarımla görüşüyorum hemen çıkar çıkmaz. O sizi arayacak ayrıntılar için.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Olmuş bilin.
Sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bakanım.
Bomba geliyor.
Ekip olarak bir selfie çektirebilir miyiz?
Tabii ki.
Sağ olun bakanım.
Gerizekalı. Herkes arkamda toplanırsa. He?
Bana bak. Bana bak. Yaktım seni.
Gülümseyelim. Çekiyorum.